Vertebra sacralis, yani sağrı bölgesinde bulunan omurlar. Bu sağrı bölgesinde bulunan omurlar birleştikleri için tek bir kemik adı altında anılmaktadır. Buna da sakrum ismi verilmektedir. Vertebra sacralislerin sayısı hayvan türlerine göre değişmektedir. Eküde, büyük ruminant ve kaprada beşken, sus ve ovis'te dört, karnivorda ise üç adettir. Sakrum, büyük ruminantta processus spinosusları tamamen birleşik bir halde bulunmaktadır. Eküdelerde ise tam bir birleşme görülmemektedir. Sakrumun önde bulunan geniş kısmına basis ossis sacri ismi verilmektedir. Kaudalde bulunan dar kısmına ise apex ossis sacri ismi verilmektedir. Sakrumun alt yüzeyi, yani pelvis çatısına bakan şu yüzeyine facies pelvina ismi verilmektedir. Üst yüzeyine ise facies dorsalis ismi verilmektedir. Sakrumun facies pelvinasında sakral vertebraların birleşme yerlerinde çizgiler bulunmaktadır. Bunlara linea transversa ismi verilmektedir. Ve bu yüzeyde bakın bazı delikçikler görünmektedir sinirlerin çıkması için, sinir ve damarların. Bunlara ise foramina sacralia ventralis ismi verilmektedir. Dorsaldekilerine ise foramina sacralia dorsalia ismi verilmektedir. Çok sayıda olduğu için foramina ismi verilmektedir. Processus spinosuslar birleştiği için ruminantlarda Crista sacralis media ismi verilen şu kristayı oluşturmaktadır. Processus articularisler birleşerek de Crista sacralis intermedia'yı oluşturmaktadırlar. Processus articularis cranialisler de bunlardır. Ve eklem yüzeyleri lumbal vertebradaki gibi büyük ruminantlarda biraz daha içe kıvrıktır. Bazisin yan tarafında bulunan şunlar ise ala ossis sacri ismi verilen çıkıntılardır. Ala ossis sacri'nin biraz gerisinde bulunan ve kulak kepçesine benzeyen şuradaki eklem yüzeyine ise facies auricularis ismi verilmektedir. Bu sağrıda bulunan os ilium'la eklem yapan bir yüzeydir. Facies pelvina'nın kranialinde ve ventralinde şuradaki hafif kabartıya ise promontorium ismi verilmektedir. Promontorium. Eküde ile büyük ruminantın farklarına bakacak olursak, bu elimde gördüğünüz eküde, bu ise büyük ruminantımız. Büyük ruminantlarda Crista sacralis media ve Crista sacralis intermedia dediğimiz şu kristalar bulunmaktaydı. Crista sacralis media'yı processus spinosuslar oluşturuyor, Crista sacralis intermedia ise processus articularis cranialis ve caudalisler oluşturmaktadır. Eküdelerde ise processus spinosusların birleşmesi tam değildir ve processus transversuslar birleşerek Crista sacralis lateralis'i oluşturmaktadır. Şunlar Crista sacralis lateralis'tir.
E, facies pelvina eküdelerde düz gelirken, yani zemine tam düz otururken ruminantlarda ise biraz daha kavislidir. Ve pars lateralis dediğimiz kısım, yani şuradaki kısımlar eküdelerde kütken büyük ruminantlarda ise oldukça keskindir. Ve ala ossis sacri'nin önünde eküdelerde lumbal vertebraların processus transversusları ile eklem yapan bir eklem yüzeyi bulunmaktadır. Ve processus articularis cranialis'lerin eklem yüzeyi eküdelerde düz iken büyük ruminantlarda ise kavislidir. Şunlar içe doğru kavislidir. Sakrumun küçük hayvanlardaki farklılığına bakacak olursak, öncelikle karnivorlarda üç tane vertebradan oluşurken kaprada beş, oviste ise dört tane vertebra sakralisinden oluşmaktadır. Dolayısıyla karnivorlarda sakrum daha kısadır. Ve processus articularis cranialis'ler küçük ruminantlarda iç bükeyken karnivorlarda ise daha düz bir şekildedir. Processus articularis cranialis'ler. Ve processus articularis caudalis karnivorlarda bulunurken ruminantlarda bulunmamaktadır. Crista sacralis media ve crista sacralis intermedia aynı büyük ruminantlarda olduğu gibi küçük ruminantlarda da bulunmaktadır. Crista sacralis media ve crista sacralis intermedia. Ve ala ossis sacri'lerin duruşu karnivorlarda lateralken şunlar, küçük ruminantlarda ise kaudodorsal tarzda durmaktadır. Şunlar. Evet, küçük ruminantlardaki sakrumun ayrımları da bunlar. Vertebra caudalis, coccygeal. Sayıları hayvan türüne ve ırkına göre değişmektedir. İlk vertebra caudalisler tipik bir omurda bulunan anatomik oluşumları bulundurmasına rağmen geriye doğru gittikçe bu oluşumlar kaybolur ve silindir şeklini alır. Büyük ruminantta iki, karnivorda ise dördüncü omurdan itibaren sağlı sollu ventrale doğru şu çıkıntılar çıkmaktadır. Bunlara processus hem hemalis ismi verilmektedir. Bu processus hemalisler birbirleriyle kaynaşarak, şurada da bakın görüyorsunuz, daha sonra birbirleriyle kaynaşarak arteria caudalis mediana'nın geçtiği arcus hemalis'i oluşturmaktadırlar. Arcus hemalis'i oluşturmaktadırlar.